Hepinize merhaba arkadaşlar, ben P B Y Kaptan, Kaptanınız konuşuyor efendim. Bugün sizlerle on dakikada A'dan Z'ye serisinde Master Yi oynuyoruz efendim. Öncelikle videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir umarım dedikten sonra artık bir Master Yi zamanı gelmiş daha tabii ki. Öncelikle videoyu beğenmeyi unutmazsak e, sevineceğim efendim, şimdiden teşekkür ediyorum. Şimdi geçelim Jungle'lıkta Master Yi oynamaya. Şimdi West'te yine Zümrüt Elo'da dereceli oynuyoruz. E, bugün de yalnızım. Yalnızım tostlarım. Ha, sana early bir gank atsam ben hiçbir şey yapabilir miyiz ki?
Kendini savunmayı deneyebilirsin.
Yapamayız herhalde ya. Valla dümdüz e, çatara çutara Master Yi build yapacağım ya. Şakara şukara. Amgüm. Ya karşıda öyle çok şey de yok. Mekanik bir şampiyon da yok.
Korkma.
Abi şuna vuracaksın la. Gocunma la. Benim red'i çalmış olamazsınız değil mi ya? Şey Blue'yu. İnşallah öyle bir şey yaşanmamıştır. Ya bizim top lane'de niye Caitlyn var ya? Bu nasıl bir oyun anasını satayım?
Sağlanmalı.
Vallahi benim ormandan çıktı lavuk. Koştum da yemedim. Ben tahmin ediyordum öyle bir bokulun olacağını da. Yani Caitlyn solo top niye oynuyor? Niye A D C'ye gitmemiş? O da bir garip olay zaten. O malımı ver de benim.
Kalplerini sonlandırmak merhamettir.
Oğlum. Bizim çocuk niye yoktu burada?
İnsanoğlu başarısız oldu.
Kestiler de. E çok garip olaylar ya bunlar. Niye böyle bir şey yaşandı mesela?
Bir şey var ama göremiyorum.
Yalnız Kayn var ya, acayip stack topladı. O mal niye öldü?
Bayağı garip bir maç ya. Bakalım ne olacak. Bende niye iki asist var lan? Anlamamışım. Dönmüş müdür ormanı? Aa, tavuğunu alayım ben bunu. Tavuğu çok sever kayn. Kaynlar tavukları çok sever. O büyük ihtimal blue side'ında zaten. O yüzden ben burayı mıncırayım yeğenim. Sana gelmez bu.
Kimse tamamen masum değildir.
Bunun golemi de vardır büyük ihtimal ya. Öldü bu arada o çocuk. Ya bunlar niye böyle seçimler yapmışlar ben anlamış değilim zaten de. Neyse oynuyoruz bakalım. West'in de suyu çıkmış oğlum ya valla. West de bozmuş yeğenim ya. Ben bunu dümdüz kesemem ki.
Aramızda
O kesemem ya. Kanka dümdüz yürüdün mü gerçekten ya? Açık sağ sol yapaydın. Hmm. Aynısı kaynımda var. Hmm, asas kasıyor kayn.
kusursuzluğa erişmek mümkün.
Burayı kesip base atayım diyorum ya. Ya da biraz daha yesem mi ormanı? Bizim level oynamamız lazım. Ya gank atmak çok zor abi Master Yi'de. Sana nasıl gank atacağım ben? altı bile değilsin. O adam seni keser, üstüne beni de keser yani.
Gözlerinde perde var.
Kanka yani senin o canınla oynama şansımız zaten yok ki.
Asileri ayıkla.
Ha, Caitlyn'i kovalıyor. Caitlyn ne kasıyor? Ayakkabı almış o da. Gören de Yasuo olacak sanki. Kendini Yasuo'ya benzetmeye çalışmış. Yani iyi dövdün aslında. Duvarı da yok.
Böreklenmiş bir karar.
Base atar herhalde o ya. Aslında var ya şu ejderi alabiliriz ha. Oo, fail'ın şaka mı bu fail? Şunu alalım.
Dünya bir salgının Pençesinde.
Ya da önce bota gidelim ya. Love first, let me take a selfie. Abi eş ölüyor direkt, Nami'yi keselim. <clears throat>
Kılıç beni
Yani <laughs> bence worth bu arada. E, eş daha hızlı ölür dedim aslında. Flash falan atabilirmişim. Neyse kralı uğraştırmadı en azından ya.
Boyun eğmek.
Ama da bir gidelim mi ya? Ben tutuyorum kuleyi. Baba bu kadar temiz oynanır mı ya? Kafayı mı yedin?
Dört gözle açığımızı kolluyorlar.
Ya kafayı mı yedin ya? Bu kadar iyi.
Yenileniyorum.
Şunu da alalım. Mahvolmuşum, bittim benim ya. Bitinceye kadar base atmasak mı acaba? Üst ormanı full dönsem bence bitiririz ya. dört yüz gold vermez mi? Hadi test edelim. Hem ormanı clearlarız ya. Bende çok para var ya. Şunu bir yemem lazım.
Yarın ne olacak diye düşünme.
Özlemişim lan Master Yi'yi oynamayı. Salakçar ya. Oraya ward mı koydun gerçekten ya? Yalnız kayna levelde de iyi koymuşum ha. Şey diyeceğim, şurada bir sıkıntı var mı?
Başkaları da var.
Yampiri yok ama. Çok param var ya.
Daha hızlı ilerlemeliyim.
Ben reset atmadan fight'a girmem. Şu an girdiğim fight troll olur ya direkt. Tamam, bitirdim mahvolmuşu. Oğlum o kadar öndeyim ki yani istersem Kraken'i de alabiliyorum da. Ya early'de Kraken çok mantıklı değil Master Yi'ye ya. Mahvolmuş Guinsoo sonra Kraken. Yani gördüğüm kadarıyla öyle.
Bizim Hıvayı öldü.
Anılar, sisteki gölgeler gibi.
Bu item beni bayağı öne geçirecek ya. Oğlum ölme lan. Ölme lan Pepe. O ne ya? üç sekiz tane flash. on beş tane atsaydınız. Kanka o adam oraya gerçekten girdi mi ya sapığın oğlu? Şuna Q atabilirdim belki de. Range'im yetmedi. Ya gerçekten vurmayacak mısın ona minyon ya? Abi topla oraları ya bir zahmet.
İzlen bile dolaşmayacak bile.
Çocuk güzel attı daha son giderken.
Zihnimde bir yabancının sesi yankılanıyor.
Ya şu flash attı, bu flash attı, şu hayalet bastı. Bu flash attı herhalde. Anasının gözüymüş zaten ya.
Bazılarının tutarlı olduğu tek nokta hata yapmak.
Giremez herhalde ya. Çocuk biraz fazla agresif oynadı oraya. Onu ben bir alayım çıtırından. Benim ulti geri dönecek mi? Bu arada bir bota gidelim ya. Ah! Benim trole bak! Ya dodge'lamak için bekletiyordum Q'yu ya. I fucking lying. Trolledim ya. Ama bayağıdır oynamıyorum oğlum ya Master Yi'ye. Biraz paslanıyor insan oynamayınca. Mıttık ya abi. Çocuk beni yakalamış levelde. Çünkü avelce ölme şovu devam ediyor bizim takımın.
Üzerinde oynanmış anılara.
O köstü lan. Helal lan.
Şuna başladım. İki dakikada bunu çırpı veririz ya.
İnsanlığım başarısız oldu.
Hı hı. Bak bak bak. Ward attığı yere bak. <clears throat> Yani o oradayken bence ben burayı pushlamam daha mantıklı. Hem kendimi öne geçiriyorum hem de işe yarar bir hareket yapıyoruz. Oradan da Herald'a kayarım. <clears throat>
Bu düşünceler benim değil.
Bu düşünceler benim değil. Master uzak dur da. Canım sıkılmasın benim. Master bendim ama olsun. Sen yine de uzak dur. Fıç fıç.
Kimse tamamen masum değildir.
Baba şu ormanı bir yiyelim. Ben o adamı bir bıçayım mı? Yok. Ben seri bir base çekeyim. Şunu alıp şunu mu alalım? Ha, alırsın aynen.
Aramızda iblisler dolaşıyor.
<laughs> Aynen aynen, neler yapıyorlar. Eşeğe bak. Kardeşim buradayım ya. Mıttık iyi ya benim adım.
Hayal yapıyorum. Gözlerini aç. Kusursuzluğa erişmek
Mıstık iyi lan benim adım. Vallahi güzel. Burayı iyi toparladım ha. Flash'ımı da harcamadım. Bayağı çıtır oldu benim için ya.
asileri ayıkmak.
<laughs> Yemezler. <laughs> Neyim ben ya? Dünyanın en iyi Master Yi'si falan mı? Neyim ben ya? <laughs>
Bu kılıç benim bir parçam.
Ay, ay. Güzel oynadık ama orayı. Yapıyorum ya Master Yi abim benim ya. Canım abim benim abim benim abim. Eşek öldü mü? Yok.
Teslim ol ya da öl.
Herald'ın kaç saniyesi var? yetmiş. Ben şurayı yıkmaya gidiyorum. Benimki duruyor zaten ya. Yıkarım. Yerle bir ederim. Onu nasıl çaldım?
Gözle
Sorgulamayacaksın kardeşim. Hızlayacaksın, dalgana bakacaksın. Orayı oynayamazdım ya. Hala riskli ya.
hepimiz
Riskliydi yani. Boş denedim. O kayna tek atar bu arada o Hwei'yi. O atmasa zımkısı yapıyor yani, fark etmez. Yani burst'ünü kaldıramamam normal ya. W basmam lazımdı da. O Hwei ne vuruyor la bu arada? Ya bir tane item'ı var lan, ben iki item'ım ya. Utanmasa ben de keser ha bu. Cavır. Güzel combo. Fast.
başkaları da vardı.
Hmm. Ya Kayn'ın bana karşı mesela Red Kayn olması daha mantıklı değil mi ya? Bilemedim. Alırlar herhalde, eşek değil ya bunlar da.
Sisteki gölgeler gibi.
Ben birine kıstırır mıyım acaba şuralarda bir yerde ya?
Zihnimde bir yankılanıyor.
Buradan yürüyeyim direkt. At hortumu. İyi denedin kral ya. Ananı sattım çocuğu senin.
Tam alnının ortasından.
Kafama ok atıyorlar, taş atıyorlar. Ben nasıl oynayan bu oyunu ya? Abi şu kuleye bir tane vuraydınız. yüzde bir H P. Lan pembe mi buldunuz ya? Neyse yüzde on iki saldırı hızı pembeden daha önemli. Biraz trollemeye başladım ya, evet. Ya mesela orada çok oyalanmanın mantığı yoktu. Veya eş ultisine flash'la tepki verebilirdim.
Da hata yapmak.
Biraz intledik ama kötü de oynamıyoruz bence ya. Kraker'den sonra bayağı bir dağlarım. Ama Yasuo kasıyor. Yasuo orada hortumu tuttursa beni keserdi zaten de.
Kendini savunmayı deneyebilirsin. Sen sağlanmalı.
Ne haber ihtiyar? İhtiyar biraz dayak yedin ya. Aa, Kayn orada Caitlyn kovalıyor ya. Bitti değil mi? Güzel, krakerimizi aldık. Artık defansif gidebilirim ya. Yani bu saatten sonra Angel da gidebilirim. Bunu da gidebilirim. Angel en mantıklısı, temiz olanı sanırım. Lan nereye geldi? Tamam ya, üç item'dan sonra artık Master Yi okey ya. Gördünüz zaten Yasuo'ya iki bıçak dalgası. Bir de benim dalga. Yani bıçak dalgasından bahsediyorum.
Gerçeği sonlandırmak merhamettir.
O kadar leş attım ki Diana'yı yüzüne. Diana'yı bekliyordum last hit olarak. Attığımız pembenin faydası iyi oldu da. Çok bok öldüm ya. Abi eşe ya iyi bir pozisyondan girmem şart ya. İyi bir pozisyondan girmeden çok zor ya. Valla şu item bile daha mantıklı olabilir de çıkabilir miyiz o kadar? Angel daha mı mantıklı acaba? Caitlyn baya mal olmasa yani dümdüz gerizekalı olduğu için baya bir zorlanıyoruz şu an ya. Birazcık bir boka yarasa. Ya şuna beş vurdu herife ya.
Var ama göremiyorum.
Fazla vurdun ihtiyar herife. Yok geliyor. Benim red ne zaman çıkıyor ya?
Temiz bir ölüm olacak.
Bir dakika şunu alayım. Vursana oğlum. Çaldım yani.
Korkunun
Benim olduğum bir yere öyle kafa atamazlar ya. Aynı mı gördüm orada? Şerefsiz ne çalıyorsun lan farmları?
benim değil.
Sen jungle'lık değil misin? Şey support ya. Ben jungle'ım. Açık öldüm ben ya. <laughs> Ya gaza geliyorum kardeşim. Master Yi'yim ben. Koşup bıçaklamam lazım birilerini. Bir dakika ya. Tabii met Oo, flash babaanneme geldi.
Kimse tamamen
Babaanneme niye flash attınız? Bitirelim ya. Ama bir de yani West'te Zümrüt Ela'da falan oynuyoruz bu çare yani. Bizim de kalitemiz şaka mı ya?
Tamam, iyi, iyi yaptınız. Çünkü ya adamlar iyi bu arada. Ya normalde ya şu maç West'te değil de T R'de Zümrüt veya Plat Elo'da olsa yani on değil yirmi kill alırdım bence. Ha. Yalan da olabilir, gerçek de, bunu bilemem. Buna siz karar verirsiniz. Ona siz ben karar veririm. Neyse, boş yaptığımıza göre e, Honor'u Hwei'yi atalım ya. Bu ara Hwei'yi gördüğüm kadarıyla herkes güzel oynuyor. Ama bir tık bozuk şampiyon ya. Hani yaklaşması zor bir şampiyon. Yaklaştığında bedelini ödeyebileceğin bir şampiyon. doksan bir L P olmuşuz. O dogmok yazıyor. Köpek yazıyor. Arkadaşlar birbirimize köpek yazmazsak iyi olur. Ya benim Lux'la aynı vurmamın bir önemi yok. Çünkü ben Master Yi'yim. Adam sonuçta dürtüyor. Anladın mı? Ben melee şampiyonum. Şimdi Talon'la da aynı vuramam. Ay, yani Caitlyn'in benden fazla vurması canımı sıktı mesela. Neyse. Ya keyifli bir videoydu ya. Şimdi e, ne diyeyim? Rune page'imi bir göstereyim ben size. Siz de umarım eğlenip beğenmişsinizdir. Master Yi ile bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videolarda yine görüşmek dileğiyle. Kaptan kaçar. Hadi hadi bakalım.